Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ece'nin hesabına girdim ve yani gireceğim. İnşallah bulamıyorum. Tamam. Buldum. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi onun hesabına girip önce <coughs> güzel bir gireceğim. Bakalım hesabı nasılmış. Uzun zamandır oynamamıştım. Ve arkadaşlar biliyorsunuz Ankara'dan geri geldim. Uzun bir tatil geçti. Çok çalıştık. Karneyi aldık ve şu an 15 günlük tatilin sonundayız. Arkadaşlar ben yürüyerek oynamayı seviyorum. Kusura bakmayın ayak sesim gelirse. <laughs> Evet, çok güzel bir kombini var. Eldivenleri pek bu kombine yakıştıramadım ama bence gayet güzel. Hayaleti var, güneş yayıcı, binek hatta çok güzel. Şunlara bir göz şey yapalım. Belki arkadaş isteği atarlar. Kanalımız için bir video çekiyoruz yazalım hemen. Kanalıma bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yani kanalıma da kuzenimin kanalına şu an karıştırıyorum.
Irmak ne oldu?
Ya Ece.
Hadi bak ben hastayım, beni ikilettirmeyin.
Tamam.
Hadi, hadi Irmak.
Irmak ne yapıyorsun sen? Bu benim hesabım.
Ya girmek istedim ya.
Ya niye böyle bir şey yapıyorsun?
Sadece baktım.
Ofise 2 dakika geç gelince hep böyle oluyor zaten.
Ya ilk defa girdim ya. 15 saatin başındayız, daha yeni geldim. Allah'ım yarabbim.
Bana ne Irmak? Niye hesabıma gizli gizli geliyorsun?
Sen de benimkine giriyorsun.
Ya ben senden izin alarak geliyorum ama.
En azından bugün kanal için bir video çekiyoruz. Kanalıma abone olur musunuz yazdım. Kombini falan değiştirmedim. Ne yapabilirim?
Ya
Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Görüşmek üzere.
Ya arkadaşlar ya her şey bok etti ya.
Ne yaptım ben Allah'ım yarabbim.
Arkadaşlar ben bugün kanalım için video çektim. Gidiyordum. Sonra telefonumu ofiste unutmuşum.
Arkadaşlar ama ben hiçbir şey yapmadım. Yani yorumlara yazın arkadaşlar. Yani ben kör değilim. Her şeyi de duydum. Hiçbir şey yapmadım. Bir var mı değişiklik?
Ya yok ama olabilir de hemen gelmeseydim belki de olacaktı.
Yok, olmayacaktı. Sadece arkadaş edinmeye çalışıyordum.
Ya benim arkadaşlık yerim dolu.
Biliyorum. Belki iyi geçiniriz diye düşündüm. Ya yapamazdım, kanalıma abone olun dedim ya.
Senin hesabında.
Ya nasıl abone olacaklar?
Ne bileyim ben, bir şekilde bulurlar.
Nasıl bulacaklar?
İsmimizi aratırlar. Senin ismin var ya. Onu aratır.
Ama benim kanalım ismi Ece TV Hey Hey Ece TV Afer.
Hey. Hey Ece TV Ahver.
Nasıl bulacaklar ki benim kanalımı? Uf Irmak ya, dalga geçiyorsun hala ya.
Ne yapabilirim? Tamam gidiyorum Allah'ım yarabbim.
Ya bir dur, gitme, bakacağım. Güzel bir kombin yapayım ya bari.
Bunu ben yapmadım.
Biliyorum, ben yaptım.
Niye bana saatlerdir kızıyorsun?
Ama kombinimi ellememiş olabilirsin ama hesabıma girmen çok yanlış bir şey. Biliyorsun değil mi?
Videonun amacı bu. Aa. Neyse arkadaşlar, bugünkü video bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ama şart değil. Sadece yorum yazmanız yeterli.
Evet arkadaşlar.
Hadi görüşürüz ya.
Biz abone...
Ben kaçtım.
Aa, Irmak gel buraya. Al. Aa! Al sana.
Kaçıyorum. Arkadaşlar.
Ya arkadaşlar ya görüyorsunuz burada %100 ben haklıyım. Irmak senin işin bitmedi, sen dur. Sen bekle. Arkadaşlar bir daha bir şeyimi bile unutmayacağım ofiste ya. Kanalım gidiyordu elimden. Kayıp gidiyordu.
Unutmasaydın ne yapabilirim? Aa!
Sen söz konuşma. Görüşürüz arkadaşlar.